Unutmayın, söylediğimi yapın.
Ee, biri bana sabun verebilir mi? Sabun getirmeyi unutmuşum da. Oh, di- dinle Dhaani. Bana sabun verir misin? Hmm. <clears throat> Duş almak için sabun ve şampuana ihtiyacım var. Yardım eder misin lütfen?
Tabii, beklersen hemen getiririm.
Teşekkür ederim.
İşte.
Bu ne ki?
Bu duş almak için kara toprak. Ve bu da saçını yıkamak için sarı toprak.
Ne? Bununla mı duş alıyorsunuz siz? Ya sorun değil. Ha. Sonra duş alırım ben de. Ben çarşıya gidip sabun ve şampuan alayım. Teşekkür ederim. Aa, dinleyin. Geri geldiğim zaman lütfen kapıyı açmayı unutmayın. Yoksa yine duvardan tırmanmam gerekir. Tamam.
Lakshmi, neden kuralları yıktın? Neden yardım ettin ona? Sana göre biz oyun mu?
Teyze, annem hep misafirlerimize saygılı olmam gerektiğini öğretti bana. Bir misafir onurlandırılmalı.
Kes sesini. Bir misafir onurlandırılmalıymış. O bizim misafirimiz değil. O sığınma evinde zorla kalıyor.
Kuralları bir daha yıkar. Ya da ona yardım edersen senin canını okurum Lakshmi.
Ama teyze, nasıl oldu da telefon çalmaya başladı? Telefon kesik değil miydi?
Evet.
Alo, ben Amitabh Bachchan.
Ne? E, anlayamadım efendim.
Şaşırdın mı? bin sekiz yüz elli rupilik telefon faturanızı ödedim. Teşekkür mü edeceksin yoksa telefonda kızıp bağıracak mısın?
Senden faturayı ödemeni kim istedi ha? Yardımına ihtiyacımız yok. Anladın mı?
Benimle kavga etmek istiyorsan ben eve dönene kadar beklemen gerek. Yüz yüze kavga ederiz, daha eğlenceli olur. Söyle, çarşıdan bir şey istiyor musunuz?
Evet. Senden bir daha dönmemeni istiyorum.
Çarşıda öyle bir şey yok ki, baktım ama. Size de şampuan alayım mı? <laughs>
Bu sığınma evine gelen çocuk değil mi?
Ne var dostum? Amitabh Bachchan'ı gerçek hayatta gördün mü? Ne duruyorsunuz? Kaçın! Banaras'ın baş belaları.
İşte size bir aşk üçgeni. Evet Bay Viplav.
Tripurari. Lala gibi sıradan bir adamı bulamadın mı hala? Hadi bana bir iyilik yap. Dhaani ile fotoğrafıma kimin tıkladığını ve kopyalarını Banaras'a kimin dağıttığını bul. O adamın hesabını görmek istiyorum.
Bay Viplav, merak etmeyin, ben buradayım. Onu size getireceğim, nerede olursa olsun. Siz merak etmeyin.
Tamam.
Peki Bay Viplav. Ne ilginç değil mi? Bütün aile bir kişinin peşinde. Pulchand. Hedefime ulaşmama yardım edebilecek tek kişi sensin. Tripati ailesini tamamen mahvedeceğim.
Bu o olmalı. Kapıyı açmayın.
Ne faydası olacak Dhaani? Yine duvardan atlar.
Lütfen kapıyı açın.
Bu avukatın sesi değil. Kapıyı aç.
Evet söyle.
Açık gözlü olduğunuzu biliyorum. Benim olduğumu tahmin ederdiniz. Bu yüzden ondan yardım istedim. Nasıl fikir ama? Hadi kardeşim, hadi içeri gir. Şuraya koy.
Teşekkür ederim, eksik olma. Sağ olasın. Ah, gidebilirsin. Çok teşekkür ederim. Duvarın üzerinden bir sürü şeyle atlamak zorunda kalacağımı düşündüm de. Onu da yanımda getirdim.
Ama burada bir yıllık yiyecek var.
Ne?
Bu kadar yiyecekle ne yapacağız?
Evet oğlum, bunlar çok fazla bozulur.
İlk kez yiyecek alışverişi yapmaya gittim. Ne kadar alınacağını bilmiyordum ki. Ama ne gerektiğini biliyordum tabii. Bu yüzden her şeyi aldım. Ama ben nasıl yemek yapıldığını bilmiyorum. Baş belası olmayacağım bak lütfen. Ben de bazı küçük işleri yapabilirim.
Ne düşünüyorsun ha? Bunlarla bizi mutlu edeceğini mi? Bunlara dokunmayız bile. Bizim için bunlar çöple eşdeğer. Al bunları dışarı at yoksa ben atarım.
Lütfen anlamasını sağlayın. Yemeğe hakaret etmek bizim değerlerimizle bağdaşmaz ki. Her gün ne kadar insan aç kalıyor biliyor musun sen? Yemeğe utanmadan çöp diyorsun. Tövbe tövbe tövbe. Ben gidip duş alacağım.
Bu nasıl bir adam böyle? Teyze, onun yiyeceklerine dokunmayacağız. Yoksa yenilgiyi kabul ettiğimizi düşünür.
Herkes Dhaani'nin ne dediğini duydu mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.